Miyomlar kadın doğum polikliniğinde çok sık karşılaştığımız bir sorundur. Rahim duvarından kaynaklanan her zaman daima iyi huylu bir ur bir tümör. Çeşitli büyüklüklerde olabilir. Bir fındık tanesinden küçük bir kavun tanesine 20 santime kadar büyüyebilirler. Bulundukları yere, lokalizasyonuna ve büyüklüklerine göre bir takım şikayetler yaparlar. Hasta bize kanama, ağrı ve bası şikayetleriyle gelebilir. Adet kanamasının çok fazla olması, ara kanamaların olması, kanamanın çok yoğun ve şiddetli olması, ilişki sonrası kanama olması, tüm bunların ardından da yoğun kanamaya bağlı kansızlık şikayetiyle başvurabilirler. Miyom çok büyüdüğü zaman ağrı yapabilir. Kadında kasık ağrısı, bel ağrısı, karın ağrısı şikayeti olabilir. Yine lokalizasyonuna göre öne doğru büyürse idrar torbası ile ilgili şikayetler, arkaya doğru büyürse büyük tuvalet alışkanlığı ile ilgili şikayetler olabilir. Miyomların medikal tedavisi yoktur. Miyomların tedavisi mutlaka cerrahidir. Cerrahide rahim duvarından soyulma esasına dayanır. İki tür cerrahi yapılır. Kapalı sistem ameliyat dediğimiz laparoskopi ya da açık sistem dediğimiz laparotomi ile miyomlar çıkarılır.